Sürtünmez ve yatay yalıtkan bir masa üzerine dikdörtgen şeklindeki iletken bir halka serbest halde konulurken halkanın bir kenarına paralel çok uzun iletken bir tel masaya şekilde gibi sabitlenmiş. Bakın şöyle düz bir telimiz var. Bundan I akımı geçiyor çocuklar şu yönde. Dikdörtgen de şu şekilde serbest halde konmuş. Şurada dikdörtgenimiz. Şimdi telden belirtilen yönde akım geçtiğine göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Akımın değeri zamanla artırılırsa. Şimdi akım arkadaşlar bu yönde akım geçerken sağ el kuralına göre baş parmağınız sağ elinizin baş parmağı akım yönünü gösterecek şekilde avuç içine alındığı zaman arkadaşlar iletken tel şu dikdörtgenin bulunduğu yerde sayfa düzlemden içeriye doğru, diğer tarafta da sayfa düzleminden dışarıya doğru bir manyetik alan oluşuyor. <clears throat> Şimdi bu manyetik alan arkadaşlar eğer değişirse herhangi bir şekilde halkanın içindeki manyetik akıyı değiştirmiş olur bu. Bu manyetik akı değişimine karşı koyacak şekilde bir indüksiyon akımı oluşur halkada. Eğer manyetik alan artarsa manyetik akı artar. Manyetik akı arttığı zaman direkt olarak arkadaşlar bunu azaltacak şekilde, yani bu ortamdaki manyetik alanı ters yönde bir manyetik alan oluşturacak şekilde indüksiyon akımı oluşur. Şimdi buna göre arkadaşlar akımın değerini artırdığımız zaman buradaki manyetik alan giderek büyür. O zaman fi artar. Çünkü fi dediğim şey B çarpı A'ydı. Buradaki fi artıyor. Fi arttığında bunu azaltmaya çalışacak yeni oluşacak indüksiyon akımımız bunu azaltmaya çalışacak. Yani bu halkada öyle bir akım geçecek ki bu sayfa düzlemden dışarıya doğru bir manyetik alan oluşturacak. Bunu sağ el kuralına göre baktığınızda baş parmağınızı arkadaşlar yeni oluşturduğunuz B üssü manyetik alanı gösterecek şekilde tutarsanız, dört parmağınızı kıvırdığınızda halkada oluşan akımı bulmuş olursunuz. Ki o da saatin ters yönünde olmuş olur. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapacaktır? Burada saatin tersi yönünde bir akım geçti. Peki zıt yönde akım geçen teller birbirlerini ne yaparlar? Birbirlerini iterler. Aynı yönde akım geçen teller birbirlerini çekiyordu. İşte düz halka, düz telle şuradaki halka bu şekilde birbirlerini itecekler. Halka düz telden uzaklaşacak şekilde hareket edecek. Aslında bunu normal anlatılış şekli bu. Ama bunu biraz daha pratik bir şekilde ben size anlatmaya çalışayım. Şimdi akım burada artırıldığında bunun içerisindeki manyetik alan arttığı için burada arkadaşlar öyle bir şey olacak ki bu manyetik alanı azaltmamız gerekecek. Azaltabilmek için de manyetik alanın azalabilmesi için de telden uzaklaşmak gerekecek. Yani akım artıyor, telden uzaklık da artıyor.
Bir telin manyetik alanı B eşittir 2K I bölü D idi. Akımı artırdığınız kadar telden uzaklığı da artırırsanız manyetik alan değişmemiş olur mesela. O nedenle akım arttığında uzaklığın da artması lazım ki içindeki manyetik alan artmasın, ilk değerine yakın değerlerde olabilsin. Bunun için de halkamız arkadaşlar düz telden uzaklaşır diyebiliriz. Yani böyle daha pratik olarak çözülebiliyor. İkinciye bakalım. Akımın değeri zamanla azaltılırsa, akımın değeri zamanla azaltılırsa o zaman buradaki manyetik alan giderek azalmış olur. O zaman bunu artırmak için bu sefer de halkanın düz tele doğru yaklaşması gerekir. Bu sefer akımı azalttık. Uzaklığın azalması lazım. Yani bunların birbirine yaklaşması lazım. Peki bunların birbirlerine yaklaşması için arkadaşlar aynı yönde akım geçmesi gerekiyor. Şöyle önceki yerleri bir sileyim arkadaşlar, temiz olsun. Bunların birbirine yaklaşması için bu iki halkanın ve düz telin birbirini çekmesi gerekiyor. Birbirini çekebilmesi için de arkadaşlar şu yönde bir akım geçmesi gerekiyor. Akım geçmesi gerektiği yönü bulduk. Çünkü bu şekilde olursa bakın şu uzun kenarlarında aynı yönde akım geçmiş olur, birbirlerini çekerler. O zaman saatin dönme yönünde bir akım geçmiş olur diyor. Evet, saatin dönme yönünde akım geçmiş oldu. Tel doğrultusu değişmeden çerçeveden uzaklaştırılırsa, yani biz bu sefer şu teli uzaklaştırıyoruz. Yani ne yapıyoruz? D'yi artırıyoruz. D'yi artırdığımız zaman arkadaşlar buradaki manyetik alanın değişmemesi için düz teldeki akımın artması lazım bir sonuç var ama o düz teldeki akım öyle kendi kendine artmaz. Bizim artırmamız lazım. Peki o zaman ne yapacak? O zaman siz bunu uzaklaştırdığınız zaman şuradaki dikdörtgen halkada bu tele doğru yaklaşacak şekilde hareketlenecek. Çünkü bu uzaklık arttığı zaman o uzaklığı tekrar azaltmaya çalışacak ki ilk durumuna tekrar dönmeye çalışıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki halkanız arkadaşlar düz tele doğru yaklaşmış olur. Yani çerçeve ile düz tel aynı yönde hareket etmiş olur. Üçüncü ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.